Tarih tekerrürden ibarettir derler. Peki gerçekten öyle mi? Gelin 2 Ekim'de tarihin tozlu sayfalarında neler yaşanmış birlikte bakalım. 1187 yılında bugün Selahaddin Eyyubi tam 88 yıl süren Haçlı işgaline son vererek Kudüs'ü fethetti. Bu zafer tüm İslam dünyasında büyük bir sevinçle karşılandı. Yüzyıllar sonra 1935'te ise bambaşka bir olay yaşandı. İtalya Etiyopya'yı işgal etti. Mussolini'nin bu hamlesi İkinci Dünya Savaşı'na giden yolda önemli bir gerilim noktasıydı. Zaman makinemizde biraz daha ileri gidelim. 1990 yılına geldiğimizde çok önemli bir teknolojik gelişme yaşandı. Çin Hava Yolları'na ait bir uçak kaçırıldı ve ne yazık ki iniş sırasında başka bir uçağa çarparak büyük bir trajediye neden oldu. Bu olay havacılık güvenliğinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ve geldik bugünün sorusuna: sizce Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethi günümüz dünyasını nasıl etkilemeye devam ediyor? Yorumlarda fikirlerinizi merakla bekliyorum. Tarih dolu yeni videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.